Uygun mu böyle?
Evet, sekizinci Uluslararası Çukurova'da Türk Dünyası Şiir ve Müzik Festivali'ne hoş geldiniz diyoruz. Ve şimdi hocamız anlatacak.
Teşekkür ederiz. Ee, Çukurova Edebiyatçılar Derneği'nin önderliğinde sekizincisi düzenlenen bu etkinliğimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk gelmesi nedeniyle de Kıbrıs'ta Türk dünyası, yazar, şair, ozanları birlikte kutlamayı gerçekleştireceğiz. Onun hazırlıkları da tamamlanmış durumda şu anda. Ee, çok coşkulu bir e, kutlama var. E, gündüz de ekstra programlar yaparak e, Türk dünyasından gelen yazar, Azerbaycanlı, Kırgızistanlı, Tataristanlı, Özbekistanlı e, sanatçılarımız, dostlarımız bu etkinliğe tüm e, oturumlarıyla katkılar sundular. E, yurt dışından gelen bu, bu dostlarımıza yüzlerce plaketleri de verilecek. E, bu etkinlikler çerçevesinde Kıbrıs Başbakanı ile de görüşmeler yapıldı. Cumhurbaşkanı ile de e, diyalog kurularak kendilerine plaketlerimizi e, takdim edeceğiz. E, bu coşkulu e, etkinliğimiz Türkiye'ye paralel olarak Türkiye'den de izliyoruz televizyonlardan. Türkiye'de çok canlı ve e, heyecanlı bir şekilde kitlesel kutlamalar devam ediyor. Devlet e, katında da aynı şekilde kutlamalarımız devam ediyor. E, biz de ilk defa Türk dünyasından değişik ülkelerimizden, e, Türkçe konuşan değişik ülkelerimizden e, onlarca e, sanatçı dostumuz geldi. Kıbrıs'ta e, bu kutlamayı hayata geçiriyoruz. Birazdan da etkinliğimizi başlatacağız.
Hocam galiba e, katılım sayısı yüz on kişi geçiyor galiba. yüz elli kişiye yakın bir katılım var.
Yakın, evet, evet.
E, uluslararası arenada, Türk arenasından gelenler var değil mi hocam?
Evet, akademisyenler, sanatçılar, araştırma, şairler, yazarlar e, oldukça nezih ve donanımlı bir e, topluluğumuz var.
Şairler,
Bunlar e, özellikle Kıbrıs'ta yapmamızı da çok önemsiyoruz. Çünkü e, çağımızda artık Türk dünyası birleşme, beraber olma, birlikte daha kuvvetli bir e, güç yaratmak için bu çabaları birleştiriyoruz. Bunun için de gururluyuz.
E, gurur duyuyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinliğini yavru vatan Kıbrıs'ta da yapmaktan. Çünkü ilk defada böyle bir e, sanatçı topluluğu Türkiye Cumhuriyetlerinden gelen, Türkçe konuşan cumhuriyetlerden gelen e, kitlesel bir e, yazar, şair, ozan grubu bu kutlamayı yapıyor. Bu da çok ilk ve önemlidir. Biz de çok onun içinde önemsiyoruz. E, özellikle Kıbrıs'ın e, diğer ülkeler tarafından da devlet olarak tanınmasına da hizmet etmesi amacıyla da bu işi çok daha önemsiyoruz. Kültür, sanat, Türk dünyası arasında e, muazzam bir iletişim sağlıyor ama ayrıca Kıbrıs Cumhuriyeti'nin de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de diğer devletler tarafından tanınmasına da hizmet edeceği için e, çok daha önemsiyoruz bu etkinliğimizi.
Evet. Haydar Hocam, e, gördüğüm kadarıyla ilk defa böyle e, bilim adamları ilk defa buraya adaya ayak basıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Ve e, bir noktada onlar da bir elçi oluyor.
Aynen öyle. Gönüllü elçiler ve etkili elçiler.
Evet.
E, Çukurova e, Edebiyatçılar Derneği de bu işte e, zaten sekizincisini yapıyor önderliğin ama bu yüzüncü yıl nedeniyle özellikle Kıbrıs'ta bu etkinliği yapmayı biz e, tasarlamıştık. Onu da hayata geçirdik. Mutluyuz.
Peki hocam, e, buraya gelenler gördüğüm kadarıyla biz Haberin Sonu T V olarak sizi baştan sona kadar takip ediyoruz da e, gelenler, gelen misafirlerin hepsi ilk defa ayak basıyor adaya. Onların duyguları nasıl oldu sizce?
Evet. E, bunlardaki bu duygu, bir birlikte beraber hareket etme duygusu mutlaka heyecanlı, heyecanları artırdı. E, güçlü olmanın e, şevkini gördük. E, diyalogların daha da gelişmiş olması, e, özellikle diğer cumhuriyetlerimizden, Türk cumhuriyetlerimizden gelen arkadaşlarımızın Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna e, katkı sunmalarda ayrı bir güzellik. Uluslararası bir dayanışma, Türk dünyası devlet arasında bir dayanışma sergiliyoruz. Etkinliğimiz bu anlamda çok daha önemli.
Peki hocam, bu gelecekte Türk Birliği diye bir oluşum olabilir mi?
E, mutlaka olacak. Tarih de böyle ilerliyor zaten. Çağımızda bunu gerektiriyor. E, diyaloglar, Türk e, devletler arası e, Türk Cumhuriyetleri Teşkilatı da devletler düzeyinde zaten kurulmuş vaziyette. Bizler de bunun altyapısını oluşturuyoruz.
Evet.
E, bu anlamda da önemli görevler yapıyor bu tür organizasyonlarımız. E, gelecek yıllarda da bunu daha da hızlandıracağız. Daha üst düzeyde, e, hatta bunların e, daha akademik düzeylerde de üniversitelerde taşımanın e, yollarını, yöntemlerini bulmaya çalışacağız.
Hocam şimdi e, dikkatimi çeken ilk baştan bugüne kadar ortak bir dil kullanımı olayı nasıl olabilir?
Evet, çok acil ve önemli. Mutlaka bu konuda bir strateji geliştirmek, bir yol yöntem belirlemek lazım. Buna e, devlet yöneticilerimiz de e, önemli Katkılar sun, sunmak durumundalar. Mutlaka bu konuda e, üniversiteler düzeyinde e, değişik etkinliklerle, panellerle, konferanslarla bu, bu konularda e, donanımlı insanlarımızın, yazarlarımızın, aydınlarımızın e, önerilerini dikkate almamız lazım. Mutlaka onların çabaları bizim e, sizin de belirttiğiniz bu sorunu çözmede mutlaka e, önemli mesajlar kat ettirecektir bize.
Haydar Hocam, şimdi buradan bir izleyicimiz, Ali Kılınç izleyicimiz diyor ki Haydar Hocam Adanalı mıdır diyor.
Aynen Adana'dadır.
Evet arkadaş, Adana Seyhan'danmış.
Adana Seyhan'da.
Sizi tanıyor. Selamlar var hocam size.
Sizden de selamlar olsun. Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Sizi, evet, iyi bayramlar diliyor bu, bu arada herkese ve biz haberin sonu izleyicilerimiz aynı zamanda uluslararası dijital medyayız biz.
Teşekkür ediyoruz.
Sizi Adana'ya da, Adana'daki stüdyomuza da davet etmek istiyoruz hocam.
Çok teşekkür ederiz. Mutlaka ziyaret ederim sizleri de. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
Evet Ali arkadaşım size de te- teşekkür ediyor hocam. Bana değil size teşekkür ediyor. <laughs> Ee, Ali Bey de bizim aynı zamanda e, başkan yardımcımız ve Halkla İlişkiler bölümünün sorumlusu. Evet Ali'cim, teşekkürler. Tekrar e, bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Biz e, buradaki organizasyona dönüyoruz. Merkezi yayında şu an için duruyoruz. Selamlar, tamam. Sonra tekrar bağlanacağız.